İyi dersler. Ders başladı.
Hello guys. Şimdi öncelikle sizin de yaptığınızdan emin olmak istiyorum. Her zamanki gibi sabah şarkımızı söylüyoruz. Lütfen benimle birlikte siz de yapın. Başlıyorum. Hello, hello, good morning, good morning, good morning. Hello, hello, how are you? How are you? Lütfen cevap verdiğinizi varsayıyorum arkadaşlar ve hemen derse geçiyorum. En son nerede kalmıştık? What do we do at school? Okulda ne yapıyoruz? Öğrendiğimiz konularda görmüştük arkadaşlar dersleri, yani school subjects. Dersleri öğrenmiştik. Şöyle bir tekrar yapalım. Siz de benimle birlikte repeat after me. Beni tekrar edin lütfen. PE, ICT, Maths, English, Geography, Science, Drama, Art, Music, History. Peki bunlar neydi acaba, hatırlıyor muyuz? Bakalım. 1 PE neydi? Beden eğitimi. 2 ICT ne görüyoruz burada? Bilgisayar, yani bilişim dersi. 3 Maths, sorry. 3 Maths yani matematik. 4 English zaten biliyoruz arkadaşlar 4'un İngilizce olduğunu. Bakın hello diyor. 5 Geography, Geography coğrafya demekti. 6 Science bilim. 7 Drama yani tiyatro. 8 Art resim. 9 Music. 10 History yani tarih. Lütfen aynı derste yaptığımız gibi birbirimizle İngilizce, Türkçe karşılıklı yapalım. Mesela ben PE dediğimde siz beden eğitimi deyin. Ben beden eğitimi dediğimde siz PE deyin. Birkaç alıştırma yapacağım. Siz evde bunu kendi kendinize, ailenizle ya da başka biriyle kendinize de yapabilirsiniz. PE beden eğitimi, yes. Maths matematik. Resim art. Resim art. Art resim. History tarih. Tarih history. Yes. School subjectlerimiz böyleydi. Hatırlıyoruz diye umuyorum. Bir soru cevabımız vardı arkadaşlar. What are you doing? I am doing maths. Şöyle bir örnek yapayım hemen size. Neydi what are you doing?
Do ne demekti? Hepimiz hatırlıyoruz bence. Yapmak demekti. What ne? You da sen. Yani bu sorumuzun cevabı ne oluyor? Sen ne yapıyorsun? Biri size sen diye sorduğunda nasıl cevap verirsiniz? Ben. Ben ne demekti? I, I'dan sonra ne geliyordu? Am. Ne yapıyoruz? Doing'i direkt yazıyoruz. Do yapmak, ing alıyordu. Ne yapıyoruz mesela şu an? İngilizce yapıyoruz. O zaman ne diyeceğiz? I am doing English. Bunun da soru cevaplarını yapmıştık yine. Bunları zaten ben size özel olarak vereceğim. Fotoğraflarını, soru cevaplarını. Listesinde, kelime listesinde vermiştim zaten. Siz defterinize geçirebilirsiniz. Şöyle hemen sayfamıza geri dönelim. Burada alıştırmaları sınıfta yapmıştık zaten. Örnek vereyim ama I am doing geography. Ne diyor çocuk? Ben coğrafya yapıyorum. I am doing art'tı bu. Art bakın neydi? Ay drama, sorry. Dramaydı. Dramada neydi? Tiyatro demekti. Bunun alıştırmalarını yapmıştık zaten. Bir sonraki sayfaya geçiyorum. Yes. Bunu arkadaşlar yeni görmeye başlayacağız. Burada activities. Yani aktiviteler var. Okulda yaptığımız ve yapmadığımız. Bir şey yapabilmek ne demekti? Can. Mesela ne diyorduk? I can speak English. Ben İngilizce konuşabiliyorum. Burada da kelimeleri lütfen benden sonra tekrar edin arkadaşlar. Listen to music. Listen to music. Listen to music. Learn about space. Learn about space. Write. Write. Sing. Sing. Draw. Draw. Do sport. Do sport. Neymiş bakalım bunlar? Listen to music. Music neydi? Müzik. Listen, dinlemek. Listen to music, müzik dinlemek. Learn about space. Space uzay demekti arkadaşlar. Learn, öğrenmek. Learn about space, uzay hakkında öğrenmek. Write zaten yazmak. Sing, şarkı söylemek. Draw, çizmek. Sport zaten spordu. Do da yapmak demekti. Do sport, spor yapmak. Yani biz şey diyebilir miyiz? I can learn about space at school. Okulda uzay hakkında öğrenirim. I can write, yazabilirim. I can draw, çizebilirim. Bunlar bizim activities, yaptığımız aktiviteler. Burada bir Hikayemiz var. Hikayeyi geçeyim arkadaşlar. Burada öğrenmemiz gereken bir dil bilgisi konusu var. Bakıyoruz ne demiş? What is he or she doing in music? He is or she is singing a song. He niçin kullanılır? Ne demekti? O demekti. She de o demekti. Aralarındaki fark neydi? He erkeklerde kullanılıyordu. She kadınlarda kullanılıyordu. Ve he ve she ardından ne alıyordu? Is alıyordu. Şimdi az önceki sorumuza baktık. Az önceki sorumuzda ne diyorduk? What are you doing diyorduk. Neden? Çünkü you are alıyordu. Şimdi bunu normal cümle olarak yazalım. Ne derim mesela? O şarkı söylüyor diyeceğim. Bir kadından bahsediyorsam yes, she kullanıyorum. She is singing a song. O şarkı söylüyor. Bu bizim olumlu cümlemiz. She is singing a song. She'den sonra ne geldi? Is. Sing benim eylemimde, şarkı söylemek. Ne getiriyordum ben? Ing getiriyordum. Şarkı söylüyor. Ne zaman? Şu an bir şarkı söylüyor. Kim? Bir kadın. She. Soru haline getireceğim. O ne söylüyor diyeceğim. Ne demekti? What. Ne yaptım? Is'i getirdim bakın. Kimden bahsediyorum? She'den bahsediyorum. What is she doing? O ne yapıyor? Ne yapmak ne demekti? Do. Yine ne yaptım bakın? Ing'i kullandığım eylemin sonuna getirdim. O ne yapıyor dedim. Cevabım da yine she is singing a song olabilir. Bunun yerine she yerine he de olabilirdi arkadaşlar. He is singing a song. Burada da ne yapardım? Öznemi değiştiriyorum. Hiçbir şey değişmiyor. What is he doing? Diğerleri aynı kalıyor. Sadece öznem he ya da she olabiliyor. Bunların da yine örneklerini size göndereceğim arkadaşlar. Tekrardan konuma geçiyorum. Burada bakın bazı örnek cümleler vermiş. What is he doing in science? Fende ne yapıyor? Kim ne yapıyor? He, yani bir erkek. He is learning about space. Uzay hakkında öğreniyor. In English he is writing a story. Write ne demekti? Yazmak, story, hikaye. İngilizce'de o. Kim ama bir erkek hikaye yazıyor. Burada da bazı örnek cümlelerimiz var.
Cross, circular. We learn to solve problems. Problemleri çözmeyi öğreneceğiz. Burada number fun, numara eğlenceleri var. Şöyle yapalım. 1'den 10'a kadar sayalım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 10'den itibaren olan kısmı göreceksiniz. 10'dan 100'e kadar. 10 neymiş? 10, 20, 20, 3, 30, 40, 40, 50, 50, 60, 60, 70, 70, 80, 80, 90, 90, 100, 100. Please repeat after me. Tekrar edin beni. 10, 10, 20, 20, 30, 30, 40, 40, 50, 50, 60, 60, 70, 70, 80, 80, 90, 90, 100, 100. Yes. Şurada şöyle bir şey dikkat etmeniz gerekiyor. Bakın 40'tan sonra 4, 40 olmuş. 50'den 5, 50 olmuş. 60'tan sonra 6, 60 olmuş. Burada bakın 70, 80, 90 diye devam ediyor. Bu size küçük bir ipucu olsun. Burada da arkadaşlar multiply yani çarpım istemiş bizden. Şöyle çapraz bir şekilde çarpım yapmanız gerekiyor. Onu da şöyle soruyoruz. Bakın burada bir örneğimiz var. What's 4 times 7? Yani 4 kere 7 ne? Times kere oluyor arkadaşlar. Burada da bir çarpım tablosu gibi, yani çarpım yapabileceğiniz bir bölüm var. Sorarken de what is kullanıyoruz. Ne? Sayımızı yazıyoruz. 4 or 8, 2, 7. Arasına times koyuyoruz. Kere demek ve 7. 4 kere 7 diye geçiyor. Numaraları da böyle geçiyor. Siz evde böyle kendiniz çarpmalar yapabilirsiniz ve şu cümleleri kurabilirsiniz. Arkadaşlar burada da bir culture bölümümüz var. We go to clubs. Go neydi? Gitmek. Clubs da kulüplerden bahsediyor. Club News, kulüp haberleri. Burada bakın ilk bölümde Steel Band, Band, Pan Band, yani bir gruptan bahsediyor. Do you like music? Müzik sever misin? Do you like? Come and join the, bu gruba katıl diyor. We meet on Thursdays after lunch in the music room. Müzik odasında öğle yemeğinden sonra perşembe günleri meet, toplanıyorlarmış. Everyone is welcome. Welcome neydi? Hoş geldiniz. Hepiniz hoş geldiniz diyor. Cricket Club var. Burada da pazar. We meet on Mondays on the sports field. Spor alanında pazartesileri buluşuyorlarmış. Please wear sports clothes and bring a hat. Hat neydi? Şapka. Şapka getirin ve spor kıyafetlerinizi wear, giyin lütfen diyor. Table Tennis Club var. Masa tenisi kulübü bu da. We meet on Fridays after lunch in the dining room.
Please come early to move the tables and chairs diyor. Cuma günleri öğle yemeğinden sonra yemek odasında buluşuyorlarmış. Lütfen erken gelin diyor. Neden? Masaları ve sandalyeleri çekmek için. Cookery Club var. Burada da yemek yapıyorlar. Find out about food and make fantastic dinners for your friends and family. Come to the school kitchen after lesson Wednesday. Neydi Wednesday? Çarşamba günleri ne yapıyorlarmış? Yemekler ve değişik yemekler buluyorlarmış. Arkadaşlarıyla ve aileleriyle. Lütfen dersten sonra school kitchen, okul mutfağına come, gelin diyor arkadaşlar. Ve burada sounds and speaking var. Please repeat after me. Like, like. My, my. Kite, kite. Bike, bike. Bakın i yerine ne kullanmış hep? I kullanmış. I'yi nasıl okuyorduk? I diye okuyorduk. Buradaki tekerlemeyi de kendiniz okuyabilirsiniz. Ben bir hızlı okuyayım, siz de deneyin. I like flying my kite and riding my bike. Siz de okumayı deneyin lütfen. Ve konumuz burada bitmiştir arkadaşlar. Hepinize başarılar diliyorum. Evde mutlaka İngilizce çalışmaya özen gösterin. Konuları unutmuyoruz. Anlaştık mı? Öpüyorum hepinizi. Çok özledim. İnşallah siz de beni özlemişsinizdir. Görüşürüz.